Bizler işte Hak aşığımız Haydarcan, ben, Sami Canımız ve Sultan Hanımız bu hizmeti yürütmek için, yani cemimizde bu erkanı yönetmek için talip olduk. Geldik, bugün buradayız. Bizim bu erkanı yürütmemiz için sizin rızalığınız gerekiyor. Bizde rızasız hiçbir şey yapılmıyor. Böyledir. Yolumuz bunu gerekli görüyor. Bu nedenle biz de sizden rızalık istiyoruz. Erkanı yürütebilmemiz için sizin rızalığınız gerekiyor. Razı mısınız sizler bizim bu erkanı yürütmemize? Rızalık veren diliniz dert görmesin. Hak da sizlerden razı olsun. Rızalığınız, razılığınız daim olsun diyoruz. Şunu özellikle altını çizerek belirtmem gerekiyor. Belki unutulmuştur. İnsanlar her cemde söylemiyorlar ama mesela şuna devrildi neredeyse. Yani bu tür ortamlarda katılan can sayısı, insan sayısı ne kadar fazlaysa işte Cem'in o kadar güzel olduğunu, amaca o ölçüde ulaşıldığını iddia eden bir anlayış gelişti. Mesele böyle değil. Şimdi razı mı ya da ben şimdi size soracağım, sizler de birbirinizden razı mısınız diye. Şimdi siz tanımadığınız bir insanla, bir canla aynı sırayı paylaşıyorsanız, aynı ortamı paylaşıyor, orada birlikte oturuyorsanız ve o canın ne yaptığından, günlük yaşamda nasıl hareket ettiğinden haberiniz yoksa, bilmiyorsanız nasıl razı olacaksınız? Yani benim ne yaptığımdan haberiniz yok. Yani amiyane deyimle iyi miyim, kötü müyüm, ne işlerle uğraşıyorum, ne alıp satıyorum, yani fiziksel varlığımı devam ettirebilmek için hangi işlerle uğraşıyorum, bu konuda bir bilginiz yoksa nasıl razıyız ya da razı olduğunuzu söyleyebileceksiniz? Yani buradan şunu söylemeye çalışıyorum. Cem bir tiyatro gibi yapılmaz. Bunun bir amacı vardı. Bir şeye hizmet ediyordu. Belli problemleri çözüyordu. Onlar neydi? Onun için yapılırdı.
Yani o nedenle de siz tanımadığınız insanların hakkında bir şey söyleyemezdiniz. Yani geçmişte bu amaca hizmet için yaşadığımız yerlerde yapılan cemlerde o ceme giren her insan birbirinin ne yaptığından haberdardı, bilirdi. Bırak yani yaptıklarını, ettiklerini, onlara ait olan hayvanları bile bilirdi. Falancanın işte öküzü derdi, falancanın atı, falancanın köpeği, bunlara varana kadar bile insanlar birbirlerinden haberdardılar. O nedenle razı olacaklardı ya da olmayacaklardı. Ya da o yaptıklarıyla ilgili düşünce belirteceklerdi. İşte dara kalktığı zaman onun hakkında söyleyecekleri olmalı. O nedenle şeye dönüştük, 1000 kişi katıldı diyor, biz cem yaptık ama hiç kimse birbirini tanımıyor. Yani hani bunlar toplumsal huzurun sağlanması için yapılır, öyle değil mi? Asıl amacı da bu değil mi? Yaşadığımız bölgelerde günlük yaşamdan kaynaklı problemler çıkmış. Ben Fırat'a darılmışım, ona küsmüşüm, konuşmuyorum. Ama hayatın bir biçimde devam etmesi lazım. İşte böyle cemler bunun için yapılırdı. Biz jandarma bilmezdik, hakim bilmezdik, savcı bilmezdik, karakol bilmezdik. Peki bu problemlerimizi nasıl çözerdik? İşte böylesi ortamlarda birbirlerini tanıyan, ne yaptıklarından haberi olan insanlar bir araya gelirlerdi. O huzurun sağlanması için işte suç varsa o suçlu suçunu, hatasını kabul ederdi. Ondan sonra da cem yürürdü, o coşkuyla yürürdü. Yoksa ne için gerekirdi? Yani insanlar durup dururken bir araya gelmezlerdi ki. Yani toplumsal bir ihtiyacın gereği olarak ortaya çıkmış olan bir uygulama biçimi. Ama biz şunu da görmek isteriz. Birbirinizden razı mısınız? Birbirinizden algın, dargın, kırgın, küskün canlarımız varsa bile gelsin, dile gelsin, burada hakkını talep etsin diyoruz. Birbirinizden razı mısınız canlar? Razı mısınız canlar birbirinizden? O zaman söz yetmiyor bu tür durumda. Bir de böyle belge istenir, yani öyle diyelim. Ben belge kelimesini farklı bir biçimde kullanıyorum. Biz de hani biz buradan ne yaptık? Birbirimize niyaz olduk. Omuzuna geldik, böyle niyaz olduk birbirimize. Sizler de böyle eğilip birbirinize niyaz olursanız, yani sizden razıyım anlamında O nedenle sarıldınız birbirinize, birbirinizden enerji aldınız, sıcaklığını hissettiniz. Bunu günlük yaşamda yapabildiğiniz ölçüde yapın. Yani sevdiklerinize yaşıyorken sarılabilme olanağı bulun. Buna yani kim ne derse desin, benim zamanım yok, işte şu akşama kadar çalışıyorum, başımı kaşıyacak zaman yok. Lafları hep böyle gerçeğe uygun şeyler değil. Ne kadar dolu olursa olsun zamanınız, bir dostunuzla herhangi bir yerde bir kadeh, işte bir kahve içme, bir çay içme zamanı bulursunuz. Hani yine bizde deyişler vardır. Dost dostunu arzularsa aşılmadık dağ mı kalır gibi. Gerçekten de öyledir. Hele şimdi teknoloji o kadar da çok gelişti ki hiç para bile vermeden dünyanın öbür tarafıyla konuşabilme, hem de görüntülü konuşabilme olanağına sahipsiniz. Çıkartıyorsunuz cebinizden bir telefon. İşte kim var? Yani bunu herkes yapabilir. Yani birbirinizi sorabilir, halini hatırını anlayabilir, neye ihtiyacı olduğundan ya da olmadığından haberi olabilir. Bütün bu olanaklara sahibiz. O nedenle şimdiden dostluklarınızı öyle iş olsun, adet yerini bulsun diye falanca dostuz, arkadaşız diyerek bırakmayın. Bunu pratiğe yansıtmanın yollarını bulun. O da eskiden olduğu gibi zor değil. Yaya gitmeniz gerekmiyor. 3-5 köy geçerek bizim Balaban gibi gitmeniz gerekmiyor 5 yaşındayken. Onu daha sonradan ikili konuşmalarda ben size anlatırım. Şimdi değerli canlar, neden saz diyorlar, biz bağlama diyoruz, bununla başlıyoruz. Bu bizim için ne anlama geliyor? Onu biraz sizlerle paylaşayım. Oturabilirim değil mi? Değerli canlar, verebilir misin? Şimdi bu bağlamanın bir adı var. Bağlama demişiz de burasına göğüs demişiz. Göğüs dediğimiz şey bir canlı varlığın ön kısmını temsil eder. Buraya kol demişiz. Yani yaşayabilmek için en önemli organlarından biridir. Yani onunla üretir, onunla tüketir, onunla yaşamını devam ettirebilir. Bak buralara kulak demişiz. Yani bunu bir insana benzetmişiz. Nerede? Ve o kadar ölçüde, o ölçüde de değer vermişiz.
İnsan gibi. Ve bunlardan çıkan ses nefes demişiz, deyiş demişiz. Bak türkü, şarkı falan filan demiyoruz biz. Nefes. Nefes canlıdan onun oksijen alması sonucu çıkardığı yaşam için en çok, en gerekli olan bir şeydir. Nefessiz olmaz, yaşam bulamazsınız. Ateş, hava, su, toprak meselesinin temelini de bu oluşturur. O nedenle bu bizim için başkalarının kitap dediği, Tanrı'dan geldiğine kutsal saydığı ve hiçbir ayetinin, hiçbir kelimesinin değiştirilemez olduğuna inanmak gibi bir şeydir. Yani ona ne kadar saygı duyuyorlarsa, kitaplarına, kutsal sayılan kitaplara onlara göre, biz de bu ölçüde buna saygı duyarız. Bunu elinden alan her insan ya da eline alan ya da biri getirmişse bile ona niyaz olunur. Niyaz dediğimiz şey ne? Hani büyüklerin elini öpmeye çalışırsınız bu saygıdan vesaire, işte bu ölçüde saygı duyarız. Biz bunu aldığımız zaman herkes kitabı eline aldığı zaman onu öper, başına koyar. Biz de bunu o ölçüde değerli gördüğümüz için öperiz, ona niyaz oluruz. Bir nefesçik söyleyeyim, dinlemezsen neyleyeyim? Aşk deryasın boylayayım, ummana dalmaya gel. Aşk deryasın boylayayım, ummana dalmaya gel. Aşk harmanında savruldum, hem eğlendim hem yoruldum. Kazana girdim kavruldum, meydana gelmeye gel. Kazana girdim kavruldum, meydana gelmeye Ben yar ile oldum aşna, kalmadı gönlümde nesne. Pervaneyim ateşine, şemine yanmaya gel. Pervaneyim ateşine, şemine yanmaya gel. Pir sultanım yeryüzünde, var mıdır noksan sözümde? Eksiğim kendi özümde, darına durmaya gel. Eksiğim kendi özümde, darına durmaya gel. Eksiğini tamamlamak, öğrenmek için geliyor. Bu ortamlar bizim için, cemlerimiz bir okul olarak düşünülmeli. Bizim okulumuz yoktu geçmişte. İşte pirlerimiz cemi ne için yaparlardı? Biraz da içinde yaşadıkları bu dünyayı tanımak, anlayabilmek için yaparlardı. Bilgi edinebilmek için. İşte pirimiz burada çera uyandırdı. Onu uyandırırken dilekleri de olacaktı. Biraz belki aceleci oldu ama bizim kutsalımız yoktur. Neden yoktur kutsalımız? Çünkü kutsalda bir eksiklik bulamazsınız, eleştiremezsiniz. Kutsal dokunulmaz olan demektir. Oysa biz, yani hani bilinir, başkalarının Tanrı anlayışını da eleştirmişiz. Yani pirlerimiz öyle yapmışlar. Ta 800 yıl önce ne demiş? Kıldan köprü yaratmışsın, gelsin kullar geçsin diye. Hele biz şöyle duralım, yiğit isen sen geç Tanrı demiş. Ben değil, bizim pirlerimiz söylemişler. Yani buradan şunu söylemeye çalışıyorum. Alevinin kutsalı yoktur. Her şey eleştirilebilir. Yani bu değerler olmadığı anlamına gelmiyor. İşte bu anlayışın kendisi en önemli değerdir. Yani eksiği arayıp bulmak gibi bir derdi vardır. Yani üzerinde yaşadığı, kendisinin de bir parçası olduğu dünyayı anlama, evreni anlama, yıldızları anlama gibi bir derdi var.
Bunları nereden öğrenecek? Geçmişte demin de söylediğim gibi okulu yoktu. İşte buralarda öğreniliyordu. Neden pir diyorduk? O geziyor, dolaşıyordu. Yani sırf o köyde kalan insan değildi. Değişik köylerde talipleri var. Oraya gidiyor, oradan öğreniyor. Beriye gidiyor, oradan öğreniyor. Çok gezen, çok gören insan olduğu için, neredeyse işi de bu olduğu için daha çok şey biliyordu. Ama şimdilerde öyle mi? Mesela eline alsa şu akıllı telefonu benden 1000 defa çok iş yapabilir. Yani siz 7 yaşında ya da 8 yaşında olduğuna bakmayın. Bu ne demektir? Bu zamanda şekillenmiş, onun bilgisiyle donanmış bir candır. Can kelimesiyle de ilgili belki biraz daha şey yapıyorum, toparlayacağım tabii. Çok önemli bir kelimedir bizde. Can cinsiyetsizdir. Yani can kelime olarak onun kadını, erkeği, erkeği dişisi falan filan yoktur. Yani en küçük bir mikroorganizmadan tutun, beyin yapısı en gelişik insana kadar bitkiler dahil can denmiş. Bitkiler dahil derken gençlerimiz daha çok şey yapsınlar. Bizde o bitkilerin de can olarak görülmüş ve ona gerektiği gibi de davranılmış. Mesela tahtacılar olarak denilen bu anlayışın, bu felsefenin sahibi canlarımız var. Onların neden tahtacı denmiş? Yani ormanda ağaçları keserler, onu tahta haline getirirler, götürüp satarlar. Yani fiziki varlıklarını devam ettirirler, yer içerler. Yani onun için maddi kaynak elde etmek için yaparlar bunu. Ama bir ağacı kesecekleri zaman gidip böyle hoşlarına giden en kalın, en gür bir ağaç seçmezler. Yani neredeyse ömrünün sonuna yaklaşmış, devrilmek üzere olan ya da kendi çevresindeki diğer gelişmekte olan ağaçları engelleyen olacak. Böylesi bir şey varsa gidip onu seçiyor. O zaman da ne diyor? Sanki onun gönlünü almak gibi. Zaten gülbank dediğimiz şey ne? Gülle çağırmak, gönlünü almaktır. O da diyor ki işte ağaca, ormanların süsüsün, ağaçların hasısın. İnsanın beşiğinde, kapının eşiğinde sen varsın. Ama geçimim senden, affını diliyorum diyor. Ondan sonra kesiyor. Candır yani, o da candır. O nedenle can kelime olarak biz can deriz, can kullanırız. Ayrım yapmayız. Demin de söylediğim gibi cinsiyeti de yoktur. Bugün burada 12, sizin beklediğiniz gibi o 12 hizmet falan gündeme getirip onlara yürütmeyeceğiz burada. Buna olanaklarımız yok her şeyden önce. İşte çeradan bahsetmiştik.
Işığa arkasını dönenler olmadılar dedik bizim toplumumuz. Örneğin ocak kutsaldı. Neden kutsaldı? Yani yiyeceklerini orada yapıyordu, onun arkasını dönmüyordu. Beddua edecekse bir insana en önemli, en kötü beddua neydi? Ocağın sönsün. Ocağın sönsün en büyük bedduaydı. Yani bir evde baca tütmüyorsa orada yaşam yok kabul edilirdi. Yaşam bitmiş. Yani ateş bizim için o ölçüde değerli sayılmış. Çünkü onunla birlikte zaten insan dediğimiz canlı ateşi kullanabilir hale geldikten sonra yaşam standartlarını biraz yükseltebilmiş. Çünkü havanın karardığı zaman da çalışabilme, iş görebilme, örneğin şu da bir iştir, insanların bilgi alışverişi de bir iştir. Bütün bunları da yapabilir olanağa kavuşmuş. Çünkü ışık yapabiliyor, taşıyabiliyor. Yani karanlıktan kurtulabilmenin aracıdır. Ateş böylesi bir şeydir. O nedenle en önemli değerlerden biri olarak durur karşımızda. Zaten azı çoğu olmaz lokmanın. Hep böyle kimse kimsenin getirdiğini de bilmez. Sonuçta lokmadır buraya. Onun büyüğü küçüğü olmaz.